Merhaba arkadaşlar, Gemi Sever'in yenisinde hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lake of Evil adlı Türk yapımı bir korku oyunu oynuyoruz. Yani Lanetli Göl adlı bir korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Türkçesi Lanetli Göl. Bakalım başımıza neler gelecek. Ana menüde gördüğünüz gibi oyun Türkçe. Ayarlarımıza girelim. Kaliteyi yüksek yapalım. Oyun zaten Türkçe. Sesini birazcık arttıralım. Hem oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet. Yolda giderken yolda gidiyoruz, bir yerlere gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz. Uzun zaman arkadaşlar video atmıyorum. Bunun nedeni çalışıyorum dediğim gibi biliyorsunuz. Aha, araba durdu. Sen aa, çekmiyor, telefon çekmiyor. Arabam bozuldu ve telefonum çekmiyor. Gidip yardım aramalıyım. Hadi bakalım. Yardım ara. Hadi bakalım. El feneri de var. Bir saniye hemen arkadaşlar. Bir saniye. Bir kısa bir video durdurmak zorunda kalacağım. Evet. Oyunun biraz parlaklığını açayım dedim. Tamamdır. Şimdi yardım arayacağız. Ha, bir açımızda bir ev var. Yalnız oyunu da güzel yapmışlar. Belki bu evde yaşayanlardan yardım isteyebilirim. Evi kontrol et. Belki sana yardım etmeyecektir ama. Poto, posta kutusundaki notu oku. Okuyalım. Nerede? Burada. Eğer evde değilsen beni göl kenarındaki kulübede bulabilirsiniz. Taşlı taş patikayı takip ettiğinizde göle ulaşırsınız. Tamam. Nerede taşlı patika? Bu tarafta mı? Bu tarafta mı? Oyunu arkadaşlar, oyunu ilk defa oynuyorum. Göl evini bul demiş. Buluruz hocam, sıkıntı yok. Ha, bu tarafta o zaman. Arkaya bir de bir bakayım dedim. Ha, evet, buradan taşlı patika başlıyormuş. Hadi bakalım. Ha, göründü zaten. Karşımızda. Göl evini bulduk. Buradan direkt içeri mi giriyoruz? Umarım bir şey olmaz diye tahmin ediyorum ama. Hadi bakalım.
Hı? Ne oluyor lan? Masanın üzerindeki notu oku. Okuyalım. Normal şartlar altında son zamanlarda gördüklerim aklımı kaybetmeme yetmeliydi. Ancak geçmişteki sıradan hayatımı geride bıraktığımın farkındayım. Bütün bunların bir noktada yetmesi gerekiyor. Daha fazla dayanabileceğine emin değilim. C. Heh. Evin anahtarı burada, burada olabilir. Nerede? Burada bir ses geldi. Ne oldu ama bilmiyorum. Dışarıya baksam iyi olacak. Ne düştü burada? Bir şey de düşmemiş. Bunun içinde mi? Bunun içinde değil. Yatağın üstünde olabilir. Buldum. Anahtarı kullanarak eve gir. Hadi bakalım. Taşlı patikayı izleyelim. Taşlı patikadan daha gideriz. Anahtarı kullanarak eve gir. Hadi bakalım. Eğer bu tarz korku oyunlarına devam etmek istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Korku oyunları yıllardır atmıyordum ha. Yıllar sonra korku oyununa birlikteyiz. Türk yapımı korku oyunu burada. Bir farklılık olsun dedim. Kola mı? He. Evin çevresinde olarak bir şey bir şey buluruz. Her yer kapalıymış. Yok, böyle bir şey yok. O zaman hadi içeri girelim artık. Eve girdik. Evet, evi kontrol et. Niye açılmıyor? Notları oku.
Ne diyor? Lanetli eşyaları, lanetli, lanette ilgili olabilecek nesneleri not almalıyım. Onları yok etmek laneti kaldırmamı sağlayabilir. Bıçak mutfakta. Eyvallah, teşekkür ederim söylediğin için. Manken kafası, balta, bir çeşit büyük kitabı, mezar taşı. Evet, zaten yanında da yazmış. Evet. Lan puf puf puf. Allah Allah aman Allah aman aman aman. Orada bir kağıt vardı arkadaşlar. Okuyamadık ama tam olayı anlayamadım, neyse. Aa, bakın burası açılmış. Peki. Hiç de korkunç değil yalnız. Tamam, bu da gitti. Hayda. Daha onu okuyamıyoruz. Neyse. Oha. Ne oldu lan? Bir ses geldi de anlayamadım ne oldu. Ne oluyor oğlum? Camdan mı bize bir şey baktı? Yok. Bu oyun kontrolleri de. Aman aman. Aman aman. Çıkıyorum. Patlıyor. Ya ne oluyor abi? Ne oluyor hocam? Ne oluyor? Ne oluyor? Sakin olun. Aman Allah'ım ya. Büyük kitabı da aman aman. Büyük kitabını da aldık. Hadi bir mezar taşı mı kaldı?
O ne lan? Çok değişik bir şey gördüm. Ciğerlerini bırakmış hocam. Lanetli nesneleri toplayalım. Lanetli e, kır laneti kırmak için onları yok etmelisin. Lanetli eşyaları göle at. Kapıdan dışarı çıkabilirsin. Pekala ama ben şuradaki notu hala okuyamadım. Niye alamıyoruz? Hmm. Alamıyoruz. Neyse o notu okuyamadık, yine yapacak bir şey. Neyse videoda görmüşsünüz, bana söyleyebilir misiniz? Gördük, okudum, okudum mu ben? Okuyamadım galiba. O sıra yanlış tuşa bastım. Çıktık. Lan nesneleri, nesnelere göre at. Göle atın onu. O yardım aramak için geldik. Lanetin ortasında kaldık. Bakalım. Ha şuraya diyor. Lanet bozuldu. Bu ne? E, eleman bağırdı. To be continued. Devam edecek. Aa, bu kadar mı? Bu kadar mıydı oyun? E, basmıyor daha. Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, bugün size Türk yapımı bir korku oyunu oynadık. Lake of Evil bugün Türk yapımı korku oyunu olan Lanetli Göl oynadık. Bunu bana önerilmişti. Çok basitti yani, çok kolay bitti. <laughs> Yanlışlıkla ana ekranımda görmüş oldunuz oyunlarımı. <laughs> Arkadaşlar Dream League oynuyorum. Clash of Clans, Bomb Beach falan onları oynuyorum. Görmüş olduğunuz üzere. FIFA bile oynuyorum. Eğer FIFA videosu da isterseniz zaten onu da çekeceğim yakın zamanda. Eğer ka- kadromu güçlendirsem FIFA'yı da çekmeyi düşünüyorum. Evet, e, yakın zamanda güzel oyunlar gelecek. Bundan sonra güzel bir seri geliyor arkadaşlar. Bekleyin. Efsane bir Sniper serisi gelecek. E, diğer Sniper serisini telefona yükleyemedim ama tekrar bir deneyeceğim. Olmazsa bu Sniper serisini yüklerim.
Ee, bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz ve bu korku oyunlar serimizin daha devam etmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Başka videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.